Bugün sizinle beraber gördüğünüz gibi ee, futbol oyunu oynayacağız. Adı başladı. Ne yapıyorsunuz ya? Kaç gündür görüşüyoruz ya. Hadi başlayalım. Dur kamerayı küçülteyim biraz. Ya da kamerayı şey yapalım. Ya neyse ama şimdi boyutla uğraşmayayım. Kamera şuraya alacağım. Şimdi başlayalım. Kamerayı kapat abicim ya. Kapatsak ne olur? Ama şimdi kapat, kapatalım yani. Şimdi çıkacağız bakalım. Hadi başlayalım, başlayalım. Toplam altmış iki golüm var bu arada yani. altmış iki tane gol ne ya? altmış iki gol ne ya? Hoppa. Şimdi siyah mı giyelim yoksa e, bunu mu giyelim? Bence bunu giyelim. Karşı takımı da öyle giyelim yani. Uzun zamandır görüşüyorduk be. Kaç gündür video attım, video video. Kaç gündür. Hiç zamanım yok çünkü.
Harika bir hava eşliğinde bu mükemmel maçın keyfini çıkarmak isteyen herkesi bekleriz.
Silahım.
Her iki takımın da harika bir performans sergilemesini dört gözle bekliyoruz.
Biz burada video çekiyoruz, sen ne diyorsun ya? Ya tamam lan sus la aba.
İşte düdük çaldı. Maç resmen başladı.
Hadi başladık. Saplı saplayacağım için. İki dakikada gol atacağız belli. Icardi. Söylenmedi. Bu oyun şey e-futbolun çakması gibi bir şey.
Böyle bir performans için normal bir performans.
Evet maalesef. Ama iyi, iyi oynuyor yani, güzel gol. Sıkıcı değil yani. Sık, çok sıkıcı değil yani.
İşte top geliyor.
İnternetsiz bir de. Mükemmel ya. Mükemmel ya.
Bu oldukça iyi.
İnterneti kapatırsanız reklam gelmez bu arada. Bu oyun güzel ya. E-futbol çakması gibi bir şey la bu. Icardi, Icardi. Koca koca şeyini kaldır oğlum. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Gol değil. Kaleci son anda. Maşallah. Lan oğlum ya. Aldık sandım ya. Ah be. bir sıfır yaptık şu an.
Topu kendi aldı.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hoppa. Bak hocam hile. Mal kendisi düştü ya.
Topu kendi aldı.
Hareket yapacağım diye. Bana hareket yapacak diye. Kendisi düştü. Hocam. <laughs> Hemen ne yaptım ya? Uy! Tede. Mükemmel bir gol. Oha lan. Mükemmel bir gol yemin ediyorum ya.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
Oğlum bir kaydım orada var ya.
Tekrar.
Ağladım orada ya biliyorum. Icardi dalmaya çalıştı da alamadı. Demirbay, Demirbay girdi ortaya. Öküz gibi girdi ortaya. Ve gol.
Harika bir fırsat. Bu mükemmel bir gol. Top içeride.
Aferin lan Demirbay. Adam senin saçına kurban olayım.
Böyle goller oldukça normal bir performans.
<laughs> Senin saçına kurban olayım, senin saçına.
İşte top geliyor.
Ve başladı yine maç. İlk yarı hala bitmedi. Ama bitebilir gibi.
Şut!
Şut! Aktürkoğlu!
Kaleciyi geçti.
Ya oğlum o kadar da atma işte ya.
Kale vuruşu.
Ayıp ya. O kadar da atma yani. O kadar atılır mı ya? Aba! Kafa yedi bizimkiler ya. Ndombele. Oyunun isimleri çakma ya. Hocam nasıl giriyor ortaya görmüyor musunuz?
Şut!
Ve gol!
O gol attı.
Gol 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 gol.
Harika vuruş, güzel gol.
Harbiden de güzel gol oldu. Ama beni itmeye çalıştı köpek. İtemedi ama.
Tekrar.
Bak hocam hile ya. Hocam faul verin siz de artık gari. Bunu arkadaşlar bu hakeme bakmayın.
Kısa pas.
Bok gibi hakem yapmışlar. Şaka şaka. Aa git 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 git. Git Torreira. Ya oğlum ne güzel gidiyordun ya. Ne güzel gidiyordun ama. Angelino verdi pasını. Ndombele. Ndombele verdi Bardacı. Bar bardak verdi bardak. Ben buna ismini bardak koydum. Hocam. Faul. Hocam faul verin ya. İlk yarı bitti zaten. İlk yarı bitti yani. dokuz dakika vermiş bir de. Ayıp ya. Hocam bunlar gole de ya. Bizimkiler. Koşun lan defansa. Uy çalım atacaktım var ya. Bir atacaktım. Oy. Oy bir.
Abi bunlar düşmüyor. Çelik yelek giymişler herhalde bunlar. Icardi, Icardi. Icardi hiç benzemiyor. Oy maşallah. Ya Taskin verdi, aldı.
Topu kendi aldı.
Verdi Torreira, Torreira, Torreira. Hocam bunlar beni gelme, beni benim gol atmamaya çalışıyorlar ya. Ve gol Torreira. Tornavida atıyor golünü.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
Mükemmel bir gol. Maşallah.
İşte top geliyor.
Ya hocam ilk yarı hemen bitti ya.
Maçın ilk yarısı bitti.
İlk yarı hemen bitti ya.
İkinci yarı başlıyor.
Hadi başladık. İkinci yarı. Ana.
Kısa pas.
Evet evet evet. Koş koş koş. Torreira. Tornavida. Koş lan Tornavida. Aba. Abi defansta bekleyin. Defansta bekleyemezsiniz olmaz. Golü yedik valla. Ah! Girme la ayı gibi ortama. Rakip var ya. Ayı gibi giriyor ortama ya. Şşş. Dayı. Dayı.
Ara pas.
Dayı pas verip durma sen de ya. Allah Allah pas verip duruyor. Benim canımı sıkıyor ya.
Topu kendi aldı.
Verdi Tornavida. Tornavida verdi. Icardi verdi Nelson'a. Nelson aldılar. Hocam bunlar çok da alıyor yalnız. Allah golü yedik. Golü yedik.
Çok güzel ara pas.
Yani iyi de fazla beklemiyoruz. Golü yedik işte ya.
Gol, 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 gol.
Allah Allah.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Golü yedik işte ya.
Tekrar.
Hop. Ayı gibi giriyor ya.
Bu oldukça iyi.
Yavaş girin biraz ya. Hocam. Hocam faul verin faul faul. Düşürüp düşürüp duruyorlar bizi ya. Biz onları düşürüyoruz sanki. Onlar da bizi düşür onlar bizi düşürüp duruyor. Biz onları sanki düşürüyoruz. O Kerem Aktürkoğlu gidiyor gidiyor gidiyor. Fake'ini attı. Mükemmel. Ve gol Kerem Aktürkoğlu.
Harika vuruş, güzel gol.
İşte top geliyor.
Hadi başladık. Bu arada ee, kısa video olacak. Çünkü canım istiyor.
Şut.
Oo!
Top dışarıda. Köşe vuruşu.
Güzel gol oldu ama maalesef. Kaleci tuttu. Ya oyuncu değiştirme durma ya. Ben canım sıkma ya. Hop. Verdik. Torrier ya. Ya Torrier'e bir zıpla sen de ya.
Faul topu.
Oy. Kaç saattir zıplamıyor ya. Öyle bekliyor tornavida ya. Allah. Abi. Bakayım. Oğlum çok da yakındaymış ya. Az daha gol olurdu. Neyse.
Topu kendi aldı.
La la la. Ayık. Ayı, ayık. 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 Neyse erik olsa o. Erik, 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 erik. Aa. Hop. Lan fake atacaktım. Neyse Nelson, Nelson. Gördü.
Harika bir fırsat.
Abi. Az daha gol olurdu var ya.
Köşe atışı.
Korner vuruşu. Ya oyunu değişim durma ya. Canım sıkıyor yemin ediyorum ya.
Uzun pas.
Demirbay. Ne oldu lan? Ama sıkıntı geldi. Sorun geldi, sorun sorun. Hep böyle bir sorun geliyor da karşıma ara sırada geliyor.
Oldukça iyi.
Gel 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 gel. Golü yedireceğim sana. Gel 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 gel.
Harika bir şut.
Icardi. Ah be. Oluyordu var ya gol. Abi ya aşağıdan verseydin iyiydi. Abi maç bitti ki zaten. Uee, bir daldım var ya adama. Maşallah. Öyle böyle dalmadım.
Kısa pas.
Maç bitti.
Her ne olursa olsun kaybeden takımların skoru tam bir hayal kırıklığı.
Durun bekleyin. Ya da beklemeyin. Burayı ekran görüntüsünü alacağım. Hoppa. Mükemmel. Arkadaşlar video bu kadardı. Ee, hepinize bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz.